Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü modelleriyle karşınızdayız. Hem kız çocuklarınız için yapabileceğiniz, hem erkek çocuklarınız için yapabileceğiniz birbirinden güzel örgü süveter modelleri. İstediğiniz modelin sayısını ve sırasını fazlalaştırarak istediğiniz yaş grubuna göre ayarlayabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.